Van'ın Erciş Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı bünyesinde hizmet veren aile destek merkezleri kadınlara iş kapısı oldu. Erciş'te üç binden fazla kadın aile destek merkezinden faydalanıyor.
Van'ın Erciş Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı bünyesinde hizmet veren aile destek merkezleri özellikle kadınların sosyal hayatta aktif rol üstlenmelerini ve aile bütçelerine katkı sağlamalarına yardımcı olmaya devam ediyor. Bu kapsamda Erciş Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Nuri Mehmet Beyoğlu, VanGölü T V mikrofonlarına aile destek merkezleri ile ilgili şu ifadeleri kullandı.
Aile Destek Merkezi'ne yetişip sertifikası alan Malumunuz olduğu üzere Erciş yaklaşık iki yüz bin nüfusuyla bölgenin en büyük ve en cazibe merkezi olan Kuzey Yıldızı olarak kabul edilen önemli bir merkezdir. Halihazırda Erciş'imizde Aile Destek Merkezi olarak fiilen aktif olarak çalışan beş adet aile destek merkezimiz var. Bunlar şehrimizin farklı farklı noktalarında, işte Sahilkent Mahallesi'nde, Latifiye Mahallemizde, Kışla Mahallemizde, Van Yolu Mahallemizde, Adnan Menderes Mahallemizde, Saliye Mahallemizde halihazırda aile destek merkezlerimiz var. Aile destek merkezlerimizin en büyük fonksiyonu şudur: özellikle hanımlarımızın, kadınlarımızın toplumsal entegrasyonun sağlanması, iş hayatına girişine katkı sağlayabilmesi, meslek edindirmesine farklı farklı, farklı sunmaması, aynı zamanda aile bütçesine sağlanmasına çok kıymetli ve çok değerli, önemli rol üstlenmekte. Yani annelik eğitiminden okuma yazma kurslarına, okuma yazma kurslarından Kur'an-ı Kerim eğitimlerine, biçki dikiş nakış kurslarından e, spor kurslarına, takı tasarım kurslarına kadar, yağlı boya kurslarına kadar, kişisel gelişim kurslarına kadar çok geniş bir yelpazede e, aile destek merkezlerimizin faaliyetleri devam etmekte. Bu açıdan bakıldığında yaklaşık olarak
Mehmet Beyoğlu, Erciş'te üç binden fazla kadının aile destek merkezlerinden faydalandığını da sözlerine ekledi.
e, üç binden fazla hanımefendilerimiz, bu vatandaşlarımız aile destek merkezinde kadınlarımız faydalanmakta. İnsanlarla yaptığımız sohbetlerde şunları görmekteyiz. Aile destek merkezine yetişip sertifikası alan kişilere bakıldığında yaklaşık ondan fazla hanımefendi kendi iş yerlerini açtılar. Bizi çok mutlu ediyor. Bundan sonraki süreçte de en büyük hedeflerin bir tanesi de aile destek merkezlerimizden sertifika alarak kursiyerlerimizin e, kooperatifler kurarak toplumsal hayata çok daha fazla yer almasını ve istihdama katkı sağlamasını istiyoruz. Biz inşallah bu yıla, iki bin yirmi iki yılındayız malumunuz olduğu üzere. E, bu yılda e, çünkü Erciş'imize nüfus yoğunluğunu dikkate alarak şehrimize planlamış olduğumuz yedi ayrı yerimizde, işte Çelibaba bölgemizde, Alkanat mahallemizde, Tekevler mahallemizde, Yeşilova mahallemizde, Aşağı Işıklı mahallemizde, Yukarı Işıklı mahallemizde ve Kocapınar mahallemizde yine aile destek merkezleri açacağız. Ve inşallah hizmetlerimizi artırarak devam ettireceğiz.